Selamlar, saygılar, sevgiler. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Meriç Hancı. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar şimdi klan savaşlarını yapacağım üst hesaplarımla. Çünkü alt hesaplar biliyorsunuz alt klanımızda. Hem de bir konu hakkında konuşmak istedim sizinle. Şimdi şöyle arkadaşlar. Bundan sonra hani haftada video gelecek. Yani haftada 2 tane video gelebilir. Uzun videodan bahsediyorum. Yani ben şöyle düşündüm, hani mesela diyorum hani haftada 4 shorts 2 uzun video olarak gelebilir. Yani bunun bilgisini vermek istedim sizlere çünkü çok aşırı fazla yoruluyorum. Yani o yüzden iş güç hani biliyorsunuz, yani anlayış göstereceğinizi umuyorum. İsterseniz bir de hani kanalıma abone olup bir videoyu biraz like atarsanız çok sevinirim. İsterseniz lafı fazla uzatmadan saldırılara geçelim istiyorum. Bizim karşımızda kim varmış? 18 mi? Bu hesabın karşısında. Bakıyorum hemen. 19 varmış. Niye 18 öneriyor? F30 varmış gerçi. Yani 19'da 11 var ya. Allah Allah. Bir saniye o zaman hani altları fullleyelim. Alt hesaplarımızda. Bu da düşükmüş zaten. Burayı fullerim diye tahmin ediyorum. Yani bu şekilde fullemez miyiz burayı? Bence fulleriz. Yani aynen bence fulleriz ya. Adam şimdi kaya saçarları XL'lere falan fullemişti. Şuradan gireceğim. Şu patlatıcıyı indireceğim. Zaten diğeri görmeyecek bizi. Zeppelini binaya atacağım. Bence fullenir. Burayı da F30'a fullerim. Aynen. Yani ilk saldırımızda altları fullleyelim. O şekilde yapacağım arkadaşlar. Ben çünkü ikinci saldırılarımı hep bekletiyorum. Hani son ana kadar. Savaşın bitmesini son ana kadar. Yani iyi oluyor. Yani savaş kurtarıyoruz yani. Eyvah yanlış oldu. İki tane pardon bir tane fazla attık ama. Hadi. Neden öyle oldu ya o? Bir saniye. İndirdi bu arada. <laughs> Güzel. Beklemiyordum ama.
Şu şekilde hani balonlarımı atacağım. Şampiyonumu orduyla mı göndereyim? Orduyla üst taraftan atacağım arkadaşlar. Hemen Zeppelin'i atacağım. Hiç bekletmeye gerek yok. Burası üçlensin be. Şu şekilde korucunun özelliğine bastım. Kasırga mı çıktı? Hayır. Şöyle bir öfke atacağım. Şurayı donduracağım. <clears throat> Üçlendi. Muazzam üçlendi. Evet. Hem de çok seri oldu ya. Hani adamın XL'leri, kaya saçarları falan max'tı ama. Evet, üçlendi. Ana hesapla 4. sıraya da saldıracağım bu arada. Bir vatandaş benim karşıma saldırmış. Canı sağ olsun. Yani fullerim diye tahmin ediyorum. 4. sırayı. Bu arada 20'ye 20 başlattık. 30-30 başlatamadık. 30-30 yapıyorum normalde de. Arkadaşlar bu arada herkesi beklerim klanıma. Hani lig için oyuncu gerekiyor yani ister istemez. Yani klanınız yoksa eğer gelebilirsiniz. Yani ben de çok mutlu olurum. Ordum hazır zaten. Aslında üst taraflara girsem diyorum bu şekilde. 17 şey yapmış. 16'da kim var mesela? 16'da yani 14'e girsek 15 varmış. Hadi canım. Ya bayağı da güçlüymüş ha. Aslında tam şurada indirsem Zeppelin'i merkezi paramparça ederiz. Yani fullenmez mi arkadaşlar burası ya bu şekilde? Yani her şey çünkü Zeppelin'le bitiyor. Yani değeri güzel elde edeceğiz. Bence fulle ben deneyeceğim ya. Saldır dedim gitti hatta. Hani korkanın çocuğu olmaz. Şu şekilde balon, tazı, zeplin hemen dondurmayı hani aldım. Bir kez üfledi ama sıkıntı yok. Üflesin.
Tam şu şekilde. 10 numara 5 yıldız. Tam da istediğim yerde indirdim. Hadi bakayım. Bu merkezi bir parçalayın. Aa, işte budur be. İşte bundan bahsediyorum arkadaşlar. <laughs> Yani köy düştü mü ne diyorsunuz? Yani nereden girelim onu düşünüyorum. Şuradan gireceğim ya hava savunmasına doğru. Zaten her şekilde full burası. Şu şekilde. Hatta şampiyonu da üst taraftan atacağım. Hatta kraliçeyi de şu şekilde atıp tak özelliğine basacağım. Koruyucunun özelliğine yapıştırdım. Ejderler burayı fuller diye düşünüyorum yani. Koruyucunun özel aman şampiyonun özelliğine basacağım. Tak tak. Ama şampiyonum yiyecek orada tekli ya. Tüh. Yemedi. <laughs> Yemedi. Köyün etrafında dolanacaklar zaten. Evet, fullledik. Yani bu arkadaş altları fuller mesela. 11 belediye ile 10 belediye var alt taraflarda. Oraları fulllesin. Yani alt taraflar zaten arkadaşlar bir şekilde fullenir hani. <laughs> Yani bizim için önemli olan üst taraflar. Burayı da fullledim. Güzel. Şu şekilde orduyu tazeleyeceğim. Bu arada başkenti 8'e gönderdik. Yani daha olmadı ama olacak inşallah. Gönderdik yani biz. <laughs> Ya fullense arkadaşlar bir an önce. Gerçi fazla da bir şey kalmadı ama. Yani fullenir herhalde. Bakacağım burada karşımda kim varmış. 17'yi öneriyorsun. Benim karşımda kim var ki? 11. Hadi be. Şu vatandaş var benim karşımda. Bakayım.
Aslında tam şurada boşluk koymuş. Bak sen ya. Aslında arkadaşlar indirelim mi orada? Veya tam tersi şu püskürtücüyü dondurup şuradan da ilerleyebiliriz. Bakın şurada boşluk var. Birkaç balon, tazı, zeplin diyeceğim. Şuna hemen bir dondurma. Tam şurada indireceğim. Yine kartal topu. 2 tane hava savunma. Hatta belki 3 hava savunması. Yani monolitin olduğu yerden girdik mi zaten düşüyor köy. Yani acaba bu şekilde fuller miyiz? Yani emin olamadım. Aslında yine yani bütün iş süper okçuda bitiyor ya. Aynı şekilde fuller miyiz acaba? Ben saldıracağım arkadaşlar ya. Deneyeceğim yine. En azından bir denemiş oluruz. Şuradan profesyonel bir şekilde <laughs> birkaç balon, tazı, zeplin. Hemen şu reisi donduruyorum. Üfle sen, üfle bakayım. Üfle kardeşim. Şöyle tak indireceğim. Bir öfke, bir tane daha görünmezlik. Oraya dev bomba koymuş vatandaş. Bir de küçük bomba koysaydın ya yanına. Hiç onu akıl edemedin mi? Eyvah, binaya vurmuyorlar. Hayır. Binaya vurun. Heh. İşte bundan bahsediyorum. Yani şuradan atıp tak özeline basacağım. Şuradan hemen gireceğim. Şu şekilde. Hani hatta hemen koruyucunun özeline basacağım. Neden derseniz çok hasar yedik o tarafta. Şampiyonu da alt taraftan atacağım. Yani fullenir diye düşünüyorum ya. Fullensin be. Rakip izliyor. Şöyle şunun özeline bassam nasıl olur? Şampiyonun özeline bir ihtimal kaybetmezsek eğer ki kaybettik bile. Hay ben o tekliği. Of. Yani arkadaşlar bir şey de kalmadı köyde be. Olmadı galiba. Aynen. Yapacak bir şey yok. Ya kahramanlar iksiri kullanmış olsaydı zaten fullenirdi biliyorum da. Yani yine fullenir arkadaşlar buralar. Yani savaşın son saatlerine doğru zaten yine fullenir. Yani %82. Yani yüzdeyi çıkartmaya çalıştım yine.
Şu şekilde orduyu eğiteceğim. İsteği tazeleyeceğim. Ana hesabıma geçiyorum. İzninizle. Burada klan kalem dolu. Yani kahramanlar iksiri basacağım. Acaba diyorum arkadaşlar kahramanlar iksiri basayım. Yani 3 ile 4'ü fullesem nasıl olur mesela? 3'te bu vatandaş varmış. Yani 3 ile 4'ü diyorum. Hatta 4 ile 5'i fullleyeyim. Bu şey olur. Yani 4 ile 5'i fullleyeyim diyorum ben. Yani 4'te şöyle bir şey düşündüm. Şu alt taraftan şampiyonu yürütmeye başlayacağım. Binayı indireceğim. Orada tekli cehennem kulesi. Yani alabildiğimizi alacağız. Yani karşıdan da ejderleri sallayacağım. Burası 3. Burada bakalım nasıl bir köy varmış. Bunun düzeni bir tık sıkıntı. Yani bunun düzeni bir tık sıkıntı. Aslında o kadar da sıkıntı değil yani. Şuradan yürütsek. Ya binaya en kötü zeytin atıyorum arkadaşlar ben. İnmezse eğer. Yani bakalım bir doğaçlama takılacağım sonrasında. Bir tane kahramanlar iksiri yapıştırdım. Şu şekilde. Yani 3 ile 4'ü mü fullleyeyim? Yani 3'te nasıl bir düzen varmış? Aslında şurada boşluk varmış bakın. O boşluktan yürütmeye başlasak. Yani burayla 4'ü mü fulllesem acaba? Arkadaşlar biz gelin öyle yapalım. Yani umarım fullenir. Yani umarım, ben de çok istiyorum. Yani fullenirse eğer yani gerçekten çok güzel olacak. Şuradan bir görünmezlik, hemen şampiyon. Şöyle bir görünmezlik daha. Şöyle bir görünmezlik daha. Ya 50 seviyesi çok güzel vuruyor arkadaşlar ya. Çok güzel vuruyor. İşte bina vurmasaydı iyiydi be güzel kardeşim. Tak hemen özeline bastım. Binaya yapıştık an itibariyle. Şöyle bir görünmezlik. Oradan kaya saçara yapıştık. Şöyle bir görünmezlik. Bakın merkeze girdik. Şöyle bir görünmezlik.
Şöyle bir görünmezlik ama kasırga çıktı ya. Şu kasırgadan nefret ediyorum. Şöyle bir görünmezlik atacağım. Yani bence güzel bir değer elde ettik arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Şuradan kaya balonu. Tak. Tak tak. Şuradan kraliçe atıp tak özelliğine basacağım. Şuradan ejder alırım. Tak hemen kaya balonu. Sonlara doğru da şampiyonu kaldırıp çatara çutara fullleyeceğiz burayı. Koruyucunun özelliğine basayım mı? Şu an itibariyle gerek yok. Aynen, zaten bu taraftakilere geldi. Abi koruyucu nereye gidiyorsun koruyucu? Koruyucu sattı arkadaşlar. Ah be koruyucum. Ah be güzel kardeşim. Ah be koruyucum. Satmasaydın beni alırdık. Ya <laughs> ama ayıp be kardeşim. Ayıp senin bu yaptığın. Şöyle basacağım madem koruyucunun özelliğine. Şöyle şunun özelliğine basacağım. Şöyle şampiyonu kaldıracağım. Aynen arkadaşlar. Ya yine de fullledik. Büyük ihtimalle o vatandaş ben onun karşısında fullerim diye girdi oraya. Yani ben öyle tahmin ediyorum. Yani çünkü benim nasıl saldırdığımı biliyorlar. Ya ana hesapta iki saldırımı da kullanayım ya. Ne olacak yani? Klan benim sonuçta. Yani ondan da geçtim, hani üstleri fulluyorum arkadaşlar. Yani aslında ikiyi de full... <laughs> Ya arkadaşlar ikiyi fullersek biri de fulleriz o zaman biz. Bakayım birde nasıl bir köy var? Birdeki köy de düşük bu arada. Acaba diyorum ama görünmezlik bir üst kulesi var. Yani fark eder mi? Bakın boşluklar da var arkadaşlar. <laughs> Yani ben buraya girsem mi? Bakın tam şu belediye binasının oradan bir görünmezlik. Tak hemen belediye binasına ayıklayacağız. Aynen. Görünmezlik büyücü kulesi bir hani binayı görmüyor. Ben biri fullerim arkadaşlar. Yani kimse kusura bakmasın, ben biri fullerim. Hemşerim. Yani ben biri fullerim. Heyecan yok. Ya klan savaşında hani hemen direkt özelliğine basacağım. Şöyle bir görünmezlik. Şöyle bir görünmezlik. Hayır ya.
Şöyle bir görünmezlik. İzleyici izliyor. Hadi bakayım. İzle bakayım hemşo. Şöyle bir görünmezlik. Ama nereye gidiyorsun? Ama nereye gidiyorsun? Aynen arkadaşlar. Ben yaptığımı yaptım bence burada. Yani şuradan bir ejder atacağım. Üst tarafı kapatsın. Hatta şöyle bir tane daha atalım. Şöyle. Şuradan gerdireceğim. Şöyle. Şöyle. Hatta o görünmezlik bir üst kulesini dur bakayım. Aynen öyle. Aynen öyle. <laughs> Şu anda var ya bir keyfim yerine geldi arkadaşlar. Onu aktif ettik ya. <laughs> Ya dedim niye aktif etmiyorum? Ben de dedim dev ok var kraliçede. Ya niye aktif etmiyorum? Aynen öyle. Burası çatara çutara fullenir. Hatta şampiyonu da kaldırdım. Niye bekliyoruz ki? Ne gerek var beklemeye? Kasırga da aktif oldu. Tamam. Yani burası full. Hemşerim. İzleyici. İzliyor musun? <laughs> Lan nasıl keyif alıyor musun bari? <laughs> Şu anda bir keyfim geldi arkadaşlar ya. İzleyici keyif alıyor ya şu anda. Değil mi kanka? Sen çık çık boşuna izleme. Güzeldi güzel. Güzel. Gerçekten hoşuma gitti bu. Yani herkes böyle fullese arkadaşlar var ya. 10 numara hani 60 yıldızla bitireceğiz ya. Gerçekten. Bakın 1 ile 3'ü fullledim ben. 10 numara 5 yıldız oldu yani. Rakibin birinci sırasını fulllemişim. Yani rakip düşünsün bundan sonra, ben değil. Arkadaşlar bu zaten bunu hani konuşma yapacağım diye bu videoyu çektim. Hani amacım oydu yani. Umarım anlarsınız. Hani haftada video gelecek bundan sonra. Yani shorts videosu hafta içleri de gelebilir. Ama uzun videolar hafta sonu gelecek. Yani haftadan haftaya yani o şekilde. Yani anlarsınız diye umuyorum. Yani çok da teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.